We were born from light before there even was a dawn. So pure, so bright, caught in destiny, we shine, for we are meant to be the star guardians. Gone in a flash before our time. Up in the skies together, the vow we have made has kept us strong. Don't fade away, it's time to shine. Burning bright as we reach out for the same horizon.
Arkadaşlar, evet, ışık vuruyor tam ortadan, neyse. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yeni kostümlerimiz var. Onların oyun içi görsellerini inceleyeceğiz. Cadı, Fiora, Nami, Poppy, Syndra, Yuumi ve size sızıntılarla ilgili birkaç ay önce yaptığım videolara bahsettiğim gibi benim tahminim buydu. Cadı Morgana'ya gelecek prestij kostüm var diyordum ve tahminlerim doğru çıktı. 975 RP değerindeydi yanlış hatırlamıyorsam Cadı Morgana. Biraz elden geçirmişler, görsellerini temizlemişler ve 1350 RP kalitesinde kıvamına getirip kostümü üstüne prestij yapmışlar. Yani Cadı Morgana'nın kendi hali 975 RP şeklinde hala devam ediyor. Prestiji de 1350 RP değerinde bir kostüm gibi olmuş olacak. Doğru hatırlıyorsam 100 prestij puanıyla da alınacak. Bugün onları inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarından bütün sanat görsellerini, duvar kağıtlarını incelemeyi unutmayın. Bütün bunlara ulaşmak için açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımın linklerine gidebilirsiniz. Instagram storylerimde bile telefonlarınızın duvar kağıdı için uygun şeyler paylaşıyorum. Geçelim diğer konumuza. Arcane dizisi bildiğiniz gibi bu sonbaharda, yani önümüzdeki 2 ay içinde Netflix'te yayınlanmış olacak. Arcane'in 10-14 saniyelik bir teaser'ı diyeyim, bu trailer bile değil, bir kesiti yayınlandı. Arcane'in kendi sosyal medya hesapları da açıldı. Karakterlerle ilgili bütün gelişmeleri yine Instagram ve Twitter hesabımda paylaştım. Sosyal medya hesaplarıma giderek onları da görebilirsiniz. Diğerine geçiyorum. Bugün Salı, Perşembe günü 23.00'da Gece ve Şafak kostümlerinin hepsi sizlerin satışına açılmış olacak arkadaşlar. 1820 RP değerinde Yone kostümü, 1350 RP değerlerinde Kayn, Tryndamere, Lilia, Vex ve Morgana kostümleri çıkmış olacak. Ayrıca 2000 etkinlik sembolü değerinde Kayn'in prestij kostümü de çıkmış olacak. Ve bununla beraber tabii ki Vex de kostümüyle birlikte oyuna gelmiş olacak. Hepsi Perşembe günü 23.00'da gerçekleşecek.
Bunlarla ilgili diyeceklerim bu kadardı. Yama notları konusunda şu an hiçbir bilgim yok. Yama notlarımızın durumuna göre videosu çekilip bu hafta içi günlerden birinde de yayınlanmış olacak. Çalıştığım için öyle akşamları yapabiliyorum ancak. Şimdi bu kadar konuşma yeter. Artık kostümleri inceleyebiliriz. Fiora'yı gördük. Fena değil. Ben Fiora oynamıyorum. O yüzden çok ilgimi çekmedi. Nami bayağı tatlı olmuş. Nami bayağı bayağı tatlı olmuş. Nami de çok oynamıyorum ama güzel bir kostüm. Poppy'nin saçları çok güzel olmuş. Şöyle bir büyütelim. Poppy de vadide oynamam. Aramda denk geldikçe oynarım. Syndra hakkında ne düşüneceğimi bilmiyorum. Yuumi'deyiz şu an. Yuumi bayağı tatlı olmuş. Yuumi gerçekten çok güzel. Ve Morgana'nın prestij kostümü güzel gözüküyor. Ben prestij kostümlerindeki bu beyaz altın sarısı temayı güzel buluyorum kesinlikle. Ona hiçbir itirazım yok. Ancak cadı kostümlerinin beyaz altın sarısı temasının olması sanki cadı temasından onları uzaklaştırıyor. Benim düşüncem bu şekilde. Ama güzel mi gözüküyor? Güzel gözüküyor. Evet. Şimdi şuradan hemen kısacası splash art'ları da göstereyim. Sosyal medya hesaplarımda var demiştim ama buradan bakın. Morgana'nın splash art'ı bu şekilde. Görseller Miss Fortune andırıyor biraz. Şöyle Arcane'in profiline gittik bir anda. Şuradan da diğer 5 kostümü inceleyeceğiz. Yuumi çok güzel bir splash art. Fiora ve Nami aynı splash art'ı paylaşıyorlar. Fiora'nın temayla olan bağı hiç anlamlandıramadım. Fiora Fiora'ya benzemiyor. Daha çok kısa saçlı bir Katarina'ya benziyor. Bıçağı yarım kesilmiş, bacağı yarım kesilmiş. Yüzü andırmıyor. Vücudu çok farklı. Suratı benzemiyor. Yani Fiora Oyun içinde fena gözükmüyor. Görselleri tatlı. Ama en başta neden Cadı Fiora var? Onu anlamadım. Splash art'lardan devam edeceksek Nami'nin Nami'likle hiçbir alakası yok bence bu splash art'ta. Ama oyun içinde gayet hoş olmuş. Poppy oyun içinde splash art'ına göründüğünden daha güzel. Daha güzel, daha hoşuma gitti benim. Saçlarına çift renk olması, onun mor mavi olması çok güzel. Poppy vadide oynamam ama güzel bir kostüm. Syndra kostüm beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Çok karmaşık, çok fazla şey yaşanıyor kostümde. Ortalama bir kostüm. Splash art'ını çok beğendim. Oyun içini beğenmedim. Hele base animasyonunda ne yaşandığını anlamlandıramadım. Şu anda da şurada gördüm yine birisi benim düşündüğüm şeyi yazmış aslında. Fiora'nın kim olduğunu sorgulamış. Haklı olarak. Yani benzemiyor çünkü Fiora Fiora'ya. Hiçbir alakası yok. Evet. Bunlar bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle küçültelim, bir kameramız geri gelsin. Evet. Yama notları ile ilgili dediğim gibi yakında videosunu çekmeyi düşünüyorum. Bir gelişmeleri bakmam, okumam lazım öncesinde. Oyun içi görseller de bu şekildeydi. Splash art'lar da bu şekildeydi. Dediğim gibi duvar kağıtları ya da yüksek kaliteli görsellere ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmından sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Storylerimde hep sizin duvar kağıdı şeklinde kullanabileceğiniz splash art'ları paylaşıyorum. Hatta profilimdeki highlight'lar kısmında da onlar sürekli duruyor. Yani videoyu geç izlerseniz her zaman gidip onları görebilirsiniz. Özellikle Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.